Evet gençler, geldik nereye? Sayfa 247'de ne var? Dikdörtgende yaptığımız bir sayfanın aynısı var. Karede eşlik, benzerlik. Şu şekli zaten tanıyanlar, aa bunu ben zaten hatırlıyorum diyenler olabilir. Nereden? Dikdörtgenden. Yani hikaye şuydu. Fazladan 90'lar varsa ben orada benzerliğin, eşliğin gizlenmiş olduğunu hemen ne yapacağım? Hissedeceğim, sezeceğim. Açı yazacağız. Açı yazıp oradaki benzerliği, eşliği ortaya çıkartmaya çalışacağız. Gerisi hikaye. Hemen ne yapalım? Sorularla başlayalım. 90'ların var mı? Var. Bu 90'lar ne saklıyor? Benzerlik saklıyor. Saklanan benzerliği neyle söbelersin? Açıyla. Hemen söbeleyelim. Burası alfa, burası 90, burası beta, 90 beta alfa, alfa 90'dan burası ne oldu? Beta oldu. İki üçgene dikkat. Hatta şöyle göstermekte fayda var. Şu üçgende alfa 90 beta var. Aynı şekilde şu üçgende alfa 90 beta var. Renklerin uyumu da çok tatlı, değil mi? Şimdi şöyle gidelim. Şöyle gideceğiz. Üçgenler benzer artı. 90'ların karşısı eşit olduğu için bu üçgenler ne oluyor? Eş oluyor. Üçgenlerin artık eş geldiğini biliyoruz. Beta'nın karşısı 4 olduğundan beta'nın karşısı 4 olmalı. Bak şurada 4. 4'ün birini kullandım. Buraya ne kaldı? 3. 3 4'ten burası 5. Burası 5. Her bir kenar 5. Aynısından 4 tane var. Kaç geldi? 20 geldi. Yani açı eşitliğini yazmak eşliğe yetmiyor. Bir de kenarların da eşit geldiğini benim bilmem, göstermem gerekiyor diyelim, geçelim. Yine şu fazla 90 bana bir şeyleri böyle anlatmaya çalışıyor. Benzerlik sakladım diyor. Hemen saklanan benzerliği ortaya çıkartalım. Ne ile yapacağız? Açıyla yapacağız tabii ki. Alfa beta dedim. Alfa 90'dan beta, anam olmadı pardon. Beta 90'dan alfa, alfa 90 beta, beta 90 alfa. Şimdi arkadaşım dikkate şöyle bir boyama yapalım. Alfa 90 beta var. 90'ın karşısı karenin kenarı. Dikkat et. Yan tarafta ise alfa 90 beta var ama 90'ın karşısı karenin kenarı değil. Mesela burada eşlik vardır diyemiyoruz. Üsttekinden farklı. Bu farkı hissetmen gerekiyor. Şimdi burada 4 olduğu için her bir kenarın 4 geldiğini yapıştırdık. 3 4'ten şurası da 5 oldu. Şimdi benzerliği kullanacağım. Yani kenarların orantılı olmasını yazmaya çalışacağım. Alfanın karşısında x var. Benzerde ise 4 var. Sarı gitti gitsin. Beta'nın karşısını biliyor muyuz? Ne istiyordu benden ise? Tabii 90'ı kullanalım. 90'ın karşısını biliyoruz. 4 var. Diğer tarafta 90'ın karşısında kaç vardı? 5 vardı. Buradan 5x'im 16, x'im 16 bölü 5 olacaktır deyip geçiyoruz. Yine fazladan 90'ların var mı? Var. Bu fazla 90'lardan hemen ne yapıyorum? Kendimi açı yazmaya bırakıyorum. Alfa, beta dedik. 90 beta alfa. Şurada 90 var. Alfa 90'dan burası beta. Şimdi burada yine eşlik var. Çünkü burada yine dikkat et, mavi üçgenlere baktığımız zaman 90'ların karşısı eşit. 90'ların karşısı aynı. Ben bu üçgenlerin eş geldiğini yakaladım.
Bunu kullanalım. Beta'nın karşısı 2 olduğundan beta'nın karşısı kaç olacak? 2. Alfanın karşısı 3 olduğundan alfanın karşısı 3. Benden ne istemiş? Karenin alanı istemiş. Kenarı bulalım. Zaten kenarı bulmak demek alanı bulmak demektir. Nereden bulacağım? Pisagor'dan. Dik kenarların karelerini topluyoruz. 3'ün karesinden 9, 2'nin karesinden 4 geldi. Topladım kaç yaptı? 13. Kenar karekök 13. Alan neydi? Kenarın karesiydi. Oradan kaç gelecek? Kök 13'ün karesinden 13 gelecektir deyip geçiyoruz. Yine şu 90 çok kıymetli. O 90'dan benzerliğin saklandığını hemen ne yaptım? Hissettim. Hemen açı yazarak neyle orantılı ortaya çıkartmaya çalışacağım. Her bir kenar 4 arkadaşım, dikkat et. O 4'leri de konduralım. Üst tarafta alfanın karşısı 2 iken benzerinde alfanın karşısı Fenerbahçe'miz. Üst tarafta beta'nın karşısı 4 iken alt tarafta beta'nın karşısı 2. İçler dışlar yaparsak 4 tane FB eşittir 4 FB buradan 1. 4'ün birini kullandık. Geriye kaç kaldı? 3 kaldı deyip geçiyoruz. Aynı mantıkta bir soru olduğunu yine söyleyebiliriz. Şurada bir 90 var. Sağdaki ile soldaki benzer gelecek. Alfa, beta, 90 beta, alfa, alfa 90 beta oldu. Her bir kenarın 16 geldiğinde şöyle kondurduk. 12, 16 ne üçgeni var? 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı. O zaman diğer kenar 5'in 4 katından kaç gelmeli? 20 gelmeli. Birinci iş tamam. İkinci iş kenarların orantılı olmasını kullanmak. Küçükte beta'nın karşısında 4 var. Büyükte ise 16 var. Yazalım. Küçükte beta'nın karşısında 4 vardı. Büyükte ise kaç var? 16. Küçükte alfanın karşısında Edirne Bursa var. Büyükte ise alfanın karşısında 12 var. 4 katı 4 katı buradan 3 gelecek. Her bir kenar 16 idi. 3'ünü kullandım. 13 geldiğini yakalamış olduk dedik ve geçtik son soruya. Şimdi yine şu 90 yine yani bas bas bağırıyor. Ne diye bağırıyor? Diyor ki ben benzerlik sakladım, sen açı yaz ve bunu bul diyor. Bulalım. İstediğin yerden başla. Önemli olan başlamak. Bunu zaten 50 kere söylemiştik. Alfa 90'dan burası 90 beta alfa alfa 90 beta 90 beta alfa. Tamam. Şimdi şuna dikkat. Bak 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 bak. Şu üçgenin açılarıyla şu üçgenin açıları aynı. Bunlar benzer. Hatta ve hatta. Bak. Burada alfanın karşısı karenin kenarı iken burada da alfanın karşısı karenin kenarı oldu. Demek ki bu arkadaşlar aynı zamanda eş geldi. Anladık. Devam edelim. Şimdi o zaman şunu yapacağız. Eşliği kullanacağız. Beta'nın karşısı burada kaç? Burada 5. Burada da 5 olmalı. Soru bitti. Geçmiş olsun. Buraya 5'i koyduğumuzda her bir kenarın 12 geldiğini söyleyebiliyoruz. 5'im var, 12'm var. 13'ü buldum. Sayfayı bitirdim. Evet, sayfa kaçtaydım ya? Unuttum. 247'de miydik? Evet, 248'de görüşürüz.